Hz. Musa, Allah'ın kendisine özel bir ilim verdiği bir kul olan Hızır'ı öğrenince onunla buluşmak için yola çıktı. Hızır'ı bulduğunda ondan ilim öğrenmek istedi. Hızır, "Benimle olmaya sabredemezsin," diyerek uyardı ama Hz. Musa ısrar etti. Hızır, "Bana hiçbir şey sormayacaksın," diyerek şart koştu ve birlikte yola çıktılar. Önce bir gemiye bindiler. Hızır geminin tahtalarından birini sökerek delik açtı. Hz. Musa itiraz etti ama Hızır, "Sabredemezsin demedim mi?" dedi. Sonra bir çocuğu öldürdü. Hz. Musa yine dayanamayarak sordu. Hızır tekrar uyardı. Son olarak yıkılmak üzere olan bir duvarı onardı ama karşılığında hiçbir şey almadı. Hz. Musa, "Bunun için ücret alabilirdin," deyince Hızır artık yollarının ayrıldığını söyledi ve olayların hikmetini açıkladı. O yoksul insanların gemisini deldim çünkü ileride zalim bir kral vardı. Sağlam gemilere el koyuyordu. Eğer ben onu kusurlu hale getirmeseydim, bu fakirler gemilerini kaybedeceklerdi. O çocuk büyüdüğünde anne ve babasını inkara ve azgınlığa sürükleyecekti. Allah, onun yerine ailesine daha hayırlı ve merhametli bir evlat vermek istedi. O duvar iki yetim çocuğa aitti. Altında babalarının onlar için sakladığı bir hazine vardı. Eğer duvar yıkılsaydı, köy halkı hazinenin farkına varıp onu çalabilirdi. Babaları salih bir insandı. Allah onların büyüyene kadar hazinelerini korumasını istedi. Hızır son sözünü söyledi. Ben bunları kendiliğimden yapmadım. İşte hakkında sabredemediğin şeylerin iç yüzü budur. Hz. Musa derin bir nefes aldı. Gözleri düşünceli bir şekilde uzaklara daldı. Anlamıştı. Her şeyin bir hikmeti vardı. Kimi zaman kötülük gibi görünen şeyler aslında büyük hayırlar saklıyordu. İnsan her şeyi bilemezdi.